Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karakter çıkarma taktiği yapacağız. Arkadaşlar, bu arada bunu bir kanaldan öğrendim arkadaşlar. Sizlerle de yapacağız. Şimdi ilk önce arkadaşlar, çıkarmak istediğiniz karakterin arka planın şeyini değiştirmeniz gerekiyor. Ben Spike çıkarmak istiyorum. Bu yüzden bu sarı şeyin rengini yaptım. Sarı görmüş olduğunuz gibi. Böyle yaptıktan sonra Spike'a tıklayıp deney eğitim alanına basıyoruz arkadaşlar. Sonra ilk önce arkadaşlar şu küçük robotları öldürüyoruz. Şöyle. Bunu Star Avcısı diye bir kanaldan buldum arkadaşlar. Star Avcısı. Kullanıyorum kanka ve gerçekten işe yarıyor. Ben Griff çıkarttım arkadaşlar. Ben Griff çıkarmak istiyordum. Griff çıkardım. Bunları böyle öldürüyoruz. Sonra böyle hiper basıp böyle bunları da öldürüyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Şu robotları da öldürüyoruz. Sonra şunları yine öldürüyoruz. Evet, buradakini de öldürdükten sonra arkadaşlar buraya gidiyoruz. Bir dakika. Şöyle dönüyoruz ve buraya ateş ediyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz.
Böyle bir çık gir yapıyoruz. Ondan sonra dükkana giriyoruz. Buradan içerik üreticisi olarak Onur'u destekliyordum. Bunu bir saniye şey yapalım. Buradan şöyle buraya Legendary, bunu da yazalım böyle. Eğer başka bir enderlikte karakter seçiyorsanız Google'dan çeviriye atarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Buna şimdi 20 kere tıklamalısınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Buradan böyle çıkıyoruz. Ondan sonra açmak istediğimiz karakterin üzerine 10 kere tıklıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En son yapın bunu arkadaşlar. En sonunda da şöyle iki nokta üst üste, sonra böyle şey açmak istediğiniz karakterin şeyini yapıyorsunuz, ismini yapıyorsunuz. Sonra yine o taraf için aynısı böyle yapıyoruz. Böyle buna da 10 kere tıklıyoruz. Bir kere tıkladım şu anda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elmas aman karakter hilemiz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.